Ses çok fazla biliyorum, birazdan kısacağım. Benden fazla ya da sesi. Yok, fazla değil. Ayıp yayıncı. Let's go. Tamam. Başlıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız WASD'ye? WASD'ye çevirmeyeceğim. Boş ver, böyle değil. Bir şey olmaz. Zaten şeylik bir mouse'luk bir olay yok. Arkadaşlar Inside'e başlıyorum. Uzun bir zamandan beri Inside oynayacağım, oynayacağım, oynayacağım diyorum. Artık Inside'ın zamanı. Hadi bakalım bizi nasıl bir hikaye bekliyor, nasıl bir oyun bekliyor. Çok merak ediyorum. İnşallah izlediğim gibi iyi bir oyundur. Bakalım. Sağ üst geliyor. Hi YouTube. <laughs> Evet, YouTube'u da açacağım. Şurada saçım şey olmuş. Bu oyunu hiç önceden izleyen var mı aranızda? Ben biraz izledim de çok hoşuma gitmişti. Aman aman. Ha, onlara gizleniyoruz onlardan. Tarık senin mi saçın uzun? Ha. Sen bilirsin. Durun durun durun. Boş lan. Durun bakalım bir. Bir de şu buzdolabını ittirmeyi deneyeceğim ya bir de. Heh. İttir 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 ittir. Sağ CTRL olduğunu hatırladım da. Kanka yavaş. Üf. Düşmeyin oğlum, bir şey olmaz. Aman gizli. Boş lan. Çocuğun ay Allah'tan bacağına bir şey olmadı. Ne oldu lan?
Bunu size bir şey söyleyeyim mi? Tamamen böyle bir şey olacağını bilmiyordum. Öylesine ittirdim. Yemin ediyorum burayı izlemedim. İçimden bir ses ittir, ittir dedi. Ama eğilme tuşu yok değil mi? Yok, eğilmiyoruz. Bizi göremezler zaten. Lan! Koş. Koş. Sus lan. Yürü git. Koş. Koş. Allah Allah. Pis köpek. Pis köpek. Mia yanımda olsaydı Mia'yı salardım ha üzerine. Bizim Mia çok tehlikeli bu arada. Şuradan gidemiyoruz. Diğer yolda gidebilir miyiz diye düşündüm de. Bir şey yaklaşıyor. Hayır, araba yaklaşıyor bu arada. Koşmamız lazım. Hızlı hızlı. Koş oğlum. Bunlar değişik insanlar. Son anda oradaki yeri gördük. Çok sessizleşti ortam. Çok sessizleşti. Edit bitti mi? Hayırlı uğurlu olsun. Kimse gelmiyor. Hızlı hızlı koşacağım ama. Çok değişik bir oyun ya. Ama arkamdan koşuyor. Oha, orada beklemem lazımmış. Ya arkadaki adam biraz şey. Koş lan. Köpekler. Oğlum devasa şekilde hızlı koşmam lazım. Hayır. Hayır. Bu çocuklar ne istiyorlar ki bunlar? Oyunu bitirdikten sonra hikayesine de bakalım.
Yazık, küçücük çocuk kime zarar olabilir bu çocuğun? Far Cry 3'ün başlangıcı. Oyun adı ne? Oyun asır iyi be derken oradan mı kaçırdık? Far Cry 3'te de mi bilmiyorum. Far Cry hiç oynamadım. Burada da bela gelecekmiş gibi hissediyorum başımıza. İnşallah bir şey gelmez başımıza. Bir anda timsah çıkıp bizim çocuk kapacakmış gibi bir his var içimde. Genellikle hislerim doğru çıkar. Lütfen öyle bir şey olmasın. Çocuğu rahat bırakın. Ha, ana şeylere bakın lan, civcivlere bakın. Normal civcivler kaçmaz mı? Bunlar bizi kovalıyor. Oyundaki civcivler bile psikopat. Herhalde civcivlerin annesi köpek falan herhalde. Far Cry oynarız ya. Ama çok pahalı ya. Oğlum tamam da beni salın. Siz köpek misiniz lan siz? Zıpla zıpla zıpla. Tamam pardon. Civcivler bakın ne. Beni salın. Beni salın. Bak hareketlere bak. Aa bak buraları az çok izledim. Az çok ama bilmiyorum. Şunu çalıştıracak gibi bir izlenim var içerisinde. Ha onu neyse tamam. Dön oraya. İşte onu ittirmen lazım burada. Tamam. Tamam da niye oraya geliyorsun? İleride bir şey bulacağız ya. Hayırlı uğurlu olsun. Tarık. İyiymiş. Burada bir şey mi var ki unuttuğumuz, almamız gereken? Aa burada hayvanlar ölmüş mü? Yazık. Gelin lan. Hava yağmurlu. Gelin gelin. Çıkar dışarı. Üşütürsünüz. Kesin üstte bir şey vardı bu arada, biz onu almayı unuttuk. Üşütürsünüz lan, üşütüksünüz. İçeri girin. Tamam ben içerideyim, gelin.
5 saat de çok fazlaymış. Aa geldiler. Tamam, bunlar geldilerse iyi. Bir dakika durun. Şurada bir şey var herhalde. Hadi oğlum. Çalışıyor. Şu samanı, yukarıdaki samanı düşürmemiz lazım da. Bunun içine bir şey atacağız. Bilmiyorum ne atacağız. Yukarıda almamız gereken bir şey mi vardı ki? Bir daha yukarı çıkacağım. Yukarı kanka. Şu samanları falan almaya çalışıyorum da CTRL ile olmuyor. Evet, o samanı indirmem lazım ama nasıl? Durun bulacağım. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika buldum. Bakın orada civcivleri oraya getirmem lazım ama nasıl getireceğim onu bilmiyorum. Civcivleri fırlatacağız herhalde. Tamam anladım. Bekleyin durun gelsinler. Tamam yürüyün şimdi. Çok zekice düşünülmüş bu oyun. <laughs> Yazık, civcivleri fırlattık. Yazık ya. Aziz aleykümselam, hoş geldin. Tipler bak kimleriniz var. Kime zarar onları? Kime zarar onları? Anne civcivleri niye fırlattık anlamadım ben de. Çok saçma. Oyunu bu arada biraz sıkıcı bulmuş olabilirsiniz. Ama benim çok hoşuma gitti niyeyse. Domuzların üzerine atlayacağız büyük ihtimal. Geronimo. Kusura bakmayın. Virüs. Virüs kaptık arkadaşlar. Geçmiş olsun. Büyük ihtimal bu arabayı oraya iteceğiz.
Yalnız oyun çok güzel düşünülmüş bu oyun bence ya. Ama bizim trendler Valorant, CSGO, LoL üzerine olduğu için düşündüren oyunları çok fazla oynayan insan çok az var. Büyük ihtimal oha bataklığa geldik. Yok, aşağı tuşuna basınca olmuyor. Oha, tırmandı çocuk lan. Hiç tırmanacağını düşünmemiştim. Değil mi? Bizim nesil çok fazla hikayeli oyunlar oynamıyor. Düşündüren oyunlar veya. O ne? Sen canlı mısın? Bak kulağa bir şey oynuyor. Kurt lan! Nasıl kadar büyük bir kurt? Hayır. Tamam. Hadi yolla pazara. Böyle seni pazara yollarım aşağı. Gel oğlum. Gel oğlum. Hadi bakalım pazara. Yürü git pazara. Hop pazar. Gel oğlum. Zombi. Zombi domuz. Gel oğlum. Hadi git pazara. Ne oldu abi? Zombi domuz. Durun. Hayır. İyi. İyi misin? Gördünüz mü? Aha. Oha, çok güzel oyun bu arada. Tam çekilebiliyor ama. Üf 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 üf. Pardon arkadaşlar, sizi de kölem olarak kullandım ama özür dilerim. Oyunun şeyi. Üf, çok sert düştük. Kusura bakma. Üf, ışık. Hemen gidelim de ölelim.
Şu oyunları seven insanlar yok mu ki acaba ya Türkiye'de de? Aha. Niye onlar öyle? Köle insanlar herhalde, baksanıza bu oyunları falan renk. Değişik. Çok değişik. Tam zıplayacağımız şey de bu arada. Zıpla koçum. Tırman. Ah ah chat. Aman dikkat et. Bu oyun bedava verildiğinde Epic Games'ten kesin bayağı bir insan almıştır. Görüşürüz kuşlar. İnsan bir... Neyse onlar YouTube'dan izlemişlerdir. Hadi bunny yapalım. Bu sefer kesin bulacak gibiyim. Durun. Kesin bu sefer buldum. Dur kanka düşme. Gördünüz mü? Buldum. Teşekkür ederim, sağ olun sevgili. Ben de sizi seviyorum. Biz oradan atlamayalım da normal yoldan gidelim değil mi? Düş kanka. Hı. Gel o delikten bir gidelim, bizi nereye götürecek? Yürü. Buradan atlayabiliriz. Güzel. Buradan ölmedik.
Ne oluyor? Aha. Bir şey deneyeceğim, bakalım olacak mı? Hı. Ne oldu? Mısır mı yaptın geldin? Ama oyun güzel bence. Ben oyunu çok sevdim ya. İzlerken de çok hoşuma gitmişti. Oynamayı da çok istiyordum. Nereye geldik lan? Dikkatli geç. Tamam. Lan? Bakın ben size demiştim köleler diye. Köle yanlarda liderleri var işte orada. Lider dedikleri gibi. İşte bir başlarında bir şey ya. Dur lan düşen. Ha. Düşme düşme düşme. Güzel. Güzel. Tamam, düşmemiz gerekiyormuş, pardon. Son anda. Oyunun sonunu çok merak ediyorum ya. Bakalım sonu nereye gidecek? Bu insanlar nereye gidiyor? Ey insanlık, nereye gidiyorsunuz?
Bu arada kalp atışı hissediyorum. Oğlum kalp atış sesini çok güzel yapmışlar lan bu arada.